Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım, gel. Doruk niye inmedi hala?
Aç değilim dedi. İnmeyecekmiş.
Aa, ne demek aç değilim? Hasta falan mı yoksa kızım? Geldiğinden beri ağzını bıçak açmadı zaten çocuğun.
<laughs> Ya canım Allah Allah sen de ne boş. Ya canım sürekli ağzı kulaklarında gezecek hali yok çocuğun. Ayrıca kocaman adam oldu, bırak kendi sorunlarını kendi çözsün. Sen yemene bak.
Ay yok Akif yok. Vallahi böyle içim rahat etmiyor benim. Annesiyim ben. Bir gidip konuşacağım. O konuşur benimle, anlatır derdini, rahatlar.
Ulan harbiden anlatırım anlatır.
Bir şey mi dedim baba?
Ha, <laughs> yok yok kızım sen yemene bak, ben de bakayım abine. Merak ettim.
Doruk. Anneciğim sen niye bu saatte odana kapandın böyle? Hasta falan mısın yoksa?
Biraz başım ağrıyor anne. Dinlenmek istiyorum.
Ağrır tabii. Ağrır oğlum, başın ağrır tabii. Sürekli öyle telefona bakarsan, tablete bakarsan başın da ağrır. Allah muhafaza oğlum, vallahi boyun fıtığı bile olursun yani. Hadi çok geçmiş olsun sana. Hadi hayatım sen de artık öğrendiğine göre bırak çocuğu ne istiyorsa onu yapsın hadi.
Ay dur be Akif dur.
Gerçekten ne istiyorsam yapayım mı baba? Hı? Emin misin? Belki de hoşuna gitmez gerçekten yapmak istediklerim.
Anlamadım. Ne demek bu oğlum?
Babam anladı bence. Öyle değil mi baba?
Uf, bu pilatesçi kız da zırt pırt arıyor, açmıyorum arıyor.
Aç ne boşum, niye açmıyorsun ya? Ondan sonra diyecek ki kadın kütük gibi oldu diyecek. Dersleri de ekiyor diyecek. Arkandan millete konuşacak. Aç.
Alemsin Akif.
Canım benim.
Berincim. Hı.
Oğlum. Böyle ayıp olmuyor mu oğlum? Biz seninle ne konuştuk? Hı? Ben sana bazı seçenekler sundum. Öyle değil mi? Ya gideceksin polise, babanı ihbar edeceksin, okuyacaksın beni. Hı? Ya da bu konu hakkında hiç konuşmayacaksın. Delikanlı adam yaptığı şeyin arkasında durur. Aslanım. Biliyorum. Bana kıyamıyorsun.
Ben de seni çok seviyorum. Oğlum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.